Efendim.
Amcamı gördüm. Evden birkaç kilometre ileride bir yere çekmiş arabayı. Sığınır gibi. Köhne bir lokantaya oturmuş. Bizi düşünüyor belli. Yaşadıklarının ağırlığını düşünüyor. İhanetimizi düşünüyor.
Teslim olma zamanı geldi.
Hayır.
Sonuna geldik Behlül.
Hayır, bunu ona yaptığımı kabul edemem. Ona bu acıyı yaşattığımı kabul edemem.
Artık saklanacak hali kalmadı.
Hayır.
Her şeyin bittiği yerdeyiz Behlül. Gitme zamanı geldi.
Hayır. Hayır.
Ne zaman geldin?
Şimdi. Geleceğim ben şimdi senin yanına Bülent. Allah'ım.